Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kupa yolunda altı bine ramak kaldı. Çok az kaldı gençler. Bugün kupa yolunda oynayacağız. altı bine gelmeye çalışacağız. Muhtemelen geleceğiz az sonra. Ve buradan bize bakan sekiz biti de açmış olacağız bu videoda arkadaşlar. Tek hesaplaşma giriyorum. Gazi Vadisi haritası aktif. Daryl'la oynayacağız. Hadi bakalım oyuna geçelim. Evet, geldik bakalım neler olacak arkadaşlar. İlk oyundan daha bir win alabilecek miyiz? Etrafta kimseler gözükmüyor. Şu kutuları hızlıca ben böyle alıyorum. Kimseye sağa sola bulaşmadan, millet aramadan. Evet. Yukarıda bir kapışma var. Acaba seni alır mıyım ya? Aa, hata yaptım. What? Dur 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 dur. Lan az kalsın alıyordu herif. dört yüz canımız kaldı. Aşağıdan bir Jesse hata gelebilirdi, gelmedi. Tamam, o bizi gördü ama. Lan bizim şarjör dolana kadar adam ağzımıza tükürdü ya. Neyse, sıkıntı yok. Zaten son beşe kalmışız. Yarısı gitmiş, yarısı kalmış. Aha, şurada bir, bir adet Nita var. Nita. Muhtemelen ayıcığın aktif, ona güveniyorsun. Aynen. İyi oldu, iyi. Ayıyı erken gönderdiğin iyi oldu. Biz onu hızlı bir şekilde şöyle güzelce keseriz. Sonra da sana yürürüz. Seni de alırız. Teke tek kaldık Jesse ile. altı enerjisi var. Bizim yedi enerjimiz var. Ama bu kadar yaklaşırsan bence sen zararlı çıkarsın. <laughs> Evet, ilk oyundan winimizi kaptık arkadaşlar. Evet, yeniden arenadayız. Yine yakındaki şu kutulardan bir başlayalım biz. Bakalım neler var neler yok. Burada bir Shelly var. Acaba Shelly... Shelly çok pasif oynadın lan. Çok pasif oynadı ya. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bu arada gök taşları düşmeye devam ediyordu. Aha. Ya yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Senin için de yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Colt gel buraya. Gel buraya. Sana da üzgünüm. Maalesef. Yarı canla yakalandınız bana gel gençler. Dur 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 tamam. Tamam sen sen takıl. Sen takıl. Seni bırakıyorum. Orada kol e, şey geldi peşine. Aynen Bull geldi. Aldı zaten onu. Canı nasıl? beş enerjili bir Bull her zaman risklidir. Şu anda bana göre riskli yani. Dur dur dur, az kalsın az kalsın ölüyordum ama dur. Aman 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 aman. Nani'ye hiç bulaşmaya gerek yok. Tamam, iki enerji gitti. Nani'nin üzerine doğru hamle yapmaya gerek yok.
Orada takılsın o. Tamam, oyun oynasın. Şey yapsın. Bir şey olmaz. Ee, az enerjili demeyin. Çünkü üç altı enerji arasında çok aşırı bir fark yok. Üzerine koştuğumuz zaman Nani çok ciddi hasar vuran bir e, karakter biliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda. Yarı yarıya iki katı e, enerji farkımız olmasına rağmen bayağı vuruyor. Sıkıntı. Tamam, şu anda sağ olsun. Aha, bu tek başına kaldıysa o canlı. Kaçma lan. Kaçma lan. Bence aldım. Bence aldım. Kenara sıkıştırdık. Gaza sıkıştırdık. Güzel bir win daha geldi arkadaşlar. Evet, Daryl'la fena gitmiyoruz. Orta şekerliyiz. Çok iyiyiz falan değiliz. Öyle olsam bile zaten öyle demek istemiyorum. Çünkü sen misin lan iyi diyen, gel bakalım buraya diye oyun böyle şey yapıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Bo'nun bu misleri güzel oldu. Kutusunu da çaldık. Enerjisini de çaldık. O bizle uğraşmaya çalışırken. Oğlum sen hayırdır ya? Aa, adama bak ya. Bir daha gelirse artık saldıracağım üstüne. Ulti de var. Gel gel. Gel. Senin gelmeni beklememe gerek yok ama dur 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 ulan ulan. Ulti hiç iyi olmadı ya. Bu adamın ultilerine var ya gıcık oluyorum ya. Hem sağa sola fırlatıyor hem stunlıyor, böyle kalıyorsun mal gibi. Evet, yeniden geldik. Etraftaki yine şu kutular bayağı bir yakınımızda var. bir, iki, üç solda biraz var. Oralara da gidersek üç. Spike gerçi oraya bizden önce gitti. Spike çok vuruyor ya. İşte bu da bozuk karakter tabiriyle böyle bazı karakterler var. B gibi, E M Z gibi falan böyle fazla vuran. Bu Spike da bence onlardan birisi yani. Gerçekten ayarsız bir hasar vuruyor arkadaşlar. Oğlum öleceğiz hadi be. Anasını satayım. Bir dolduramadık şu mermiyi anasını satayım ya. Of. Tamam, Allah'tan onu aldık. Üstüne bir de kaçıyoruz da yani. Şimdi birazcık kaçayım. Ee, şu enerjim bir dolsun. Daha doğrusu vuruşlar bir dolsun. Acayip şeyler oluyor ya bazen. Oo, oo, ben şöyle bir yapacak bir şey yok. Ultiyi boşa kullandım falan demeyin. Abi ben anlamıyorum şu an. Niye herkes bana saldırıyor? Neden herkes bana saldırıyor acaba? Allah Allah. Gel lan buraya. Ölümüne giriyorum artık. Oğlum ne oluyor lan? Yayında mıyız anasını satayım? Nedir lan bu? <laughs> Allah Allah. Resmen alayı bir oldu bana saldırdı ya. Evet, tekrardan girdik bakalım. Şimdi neler olacak? Ya Dynamike. Yürü git be kardeşim. Gerçekten boş yapma be. Evet, yukarıda Bo var.
Bu onu bırakmam sana. O enerjiyi sana bırakmam. O canla yani kaçamazsın. Ne yaptık? yedi, altıncıyız şu anda. Bir nefes alalım mı ya şurada? Bir nefes almayalım mı şurada yani? Evet. Tamam. Girin lan birbirinize. Tam ortasında kalıyoruz. Böyle gıcık gıcık şeyler oluyor ondan sonra ya. Rosa geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Baya güzel ya. üç tane enerji geldi. Çok güzel. Nice. Şu anda neden bu turret'la versus'a girdim, böyle bir kavga ediyorum bilmiyorum ha. Boş boşuna canımın yarısı gitti ama neyse, sıkıntı yok. Alan daha bayağı geniş. Son iki kişi kaldık bu arada. O ikinci kimdi? Ha şurada. Daryl mı? Şaka yapıyorsun. sekize iki Daryl. Gel. Gel gel. İntihar edersin. Öyle öyle intihar edersin anca. Yapacağım başka bir şey yok çünkü. Haklısın sen de. Evet. Bir kez daha girdik. Muhtemelen son maçımız olabilir arkadaşlar. Sağda yine bir Spike gördüm. Böyle ufaktan e, etliye sütlüye karışmadan ilk önce şu yanımızdaki kutuları yine bir alalım biz. Şöyle tamamdır. Shelly sen o kutuyu kes. Anlaşma yapalım seninle. Aynen tamam, sen o kutuyu kes. Ben de bunları burada böyle bir alayım. Spike ne yapıyor orada? Tamam, bulaşmayacağım Spike'a. Spike bozuk karakter olduğu için onunla uğraşmayacağım. Boş boşuna sinirim bozulmasın. Ayarsız vuran karakterler gerçekten can sıkıyor arkadaşlar. Sinirimi bozuyor yani. Evet. Şurası dolu mu lan? Sanki biri girdi gibi gördüm demin ama demek ki yanlış görmüşüz veya geri çıkmış. Evet. altı. Son altı. Bak herkes temkinli oynuyor. Tamam, ben de temkinli oynayacağım. Okey. Birazcık pusmuş olabiliriz buraya, evet. Şunlar bir birbirini yesin. Uğraşmayacağım hiç. Kafamız ağrısız olsun. Spike yaklaş azıcık yamacıma, yamacıma konuşamadım. Gel. Gel şöyle, ha senden bir kurtulalım ya. Bu adama gıcık oluyorum ben. Enerjisi de yoktu zaten. Son dört kalmışız bu arada. El Primo Shelly var burada. Başka kim var? Aa, aşağıda Pam mi var? Bana mı öyle geldi? El Primo sıkışacaksın. Ulan kaç kaç kaç, ulti atamadım he. Tamam dur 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 dur. Tüh be. İkinci olduk ya. Shelly iki kere ulti attı üstümüze yani he. Yani yanlış görmediysen. Ve evet arkadaşlar altı bine ulaştık. Şu anda bakalım e, onun öncesinde de ne varmış? Ha, şu e, güç puanlarından varmış. Okey, güç puanını bir dakika saklayalım. Ha, önce bunu almamız gerekiyor. O zaman yapacak bir şey yok. Kime verelim bunu? Frank'e verelim.
Güç puanları Frank'te doldu ve sekiz biti de almış olduk arkadaşlar. Artık iki K sonra da benim en çok sevdiğim karakterden biri olan, karakterlerden daha doğrusu biri olan E M Z açılacak. E M Z'yi açtıktan sonra muhtemelen bayağı uzun bir süre bununla oynarım diye düşünüyorum ama iki K var önümüzde. Oraya doğru gideceğiz, biraz daha yol var önümüzde. Evet arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars videosunun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Daha farklı videolarla ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.